Hollow Knight Silksong.
Like a fucking little thingy. It's it's more.
No!
Wait, it's just twenty twenty-five?
No, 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 no.
Wait, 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 wait.
And there has been yes news, yes news, yes, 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 yes news to report for Silksong today.
Aa, lan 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 lan.
Bu oyun on dört Şubat iki bin on dokuz yılında duyurulduğundan beri Hollow Knight hayranları için bir umut, bir ışık olmuş ve Team Cherry'e büyük bir hype kazandırmıştır. Belli dönemlerde bu hype azalsa da günümüze gelindiğinde Silksong'un iki bin yirmi beşte çıkacağının duyurulmasıyla bu hype daha da hız kazandı ve benim bu videoyu yapmama vesile oldu. Normalde Hollow Knight Silksong hakkındaki her şeyi anlatan bir video yapacaktım ama sonra videoyu bölmeye ve parça parça anlatmaya karar verdim. Bu kapsamlı Hollow Knight Silksong belgeselinin bu bölümünde odağımız combat sistemi olacak ve belgeselin beşte ikisini tamamlamış olacağız. Ve bu arada combat hakkındaki neredeyse her şeye bakacağımız bu videoya başlamadan, bu videonun konusu olan combat sisteminde kaynak aldığım video bu. Eğer bu kısmın İngilizce olan halini öğrenmek istiyorsanız açıklamalardan ya da karttan kaynak videoya ulaşabilirsiniz. O zaman şimdiden iyi seyirler. Genellikle böyle şeyler demem ama bu videoyu yapmak gerçekten beni çok uğraştırdı. Böyle videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu her videoda olduğu gibi toplulukta size seçtirdim. Bu videoyu izledikten sonra yorumlardaki linkten ya da kanal profilimden bir sonraki videoyu seçebilirsiniz. O zaman yine iyi seyirler efendim. Hollow Knight Silksong'daki combat sistemi, Hornet'in dönüşleri, pogoları, ekipmanları, hızlı can yenileyişi, kancası, dash'leri, koşuşları ve geri doğru atılmalarıyla Hollow Knight'in combat sistemine göre çok ama çok daha hızlı. Hornet'in Knight'a göre çok daha çevik olması da oyunlar arasındaki combat sistemini çok daha fazla değiştiriyor. Ancak düşmanlar da Hornet'in hızına ayak uydurmak için tasarlandığı için daha hızlı ve daha zeki oluyor. Bu da her düşmana farklı bir şekilde yaklaşmamız anlamına geliyor. Bazı düşmanlar her yerden hasar alırken bazı düşmanlar da sadece belli yerlerden hasar alıyor. Ayrıca Hollow Knight Silksong'da Hollow Knight'ta da olan düşman mermi veya eşyalarına zamanlamayla yaptığımız parry mekaniğinin geliştiğini ve savaşta çok daha önemli bir konuma geldiğini görüyoruz. Şimdi combat'ta konuşacağımız çok şey var. O yüzden Hollow Knight Silksong'daki combat'ı bölüm bölüm anlatacağım. O zaman ilk bölümle başlayalım.
Hollow Knight Silksong'daki iyileşme sistemi de Hollow Knight'e göre tamamen yeniden tasarlandı. Artık ruh ana iyileşme kaynağımız değil. İpek artık bizim ana iyileşme kaynağımız ve oyun boyunca bu ipek kaynağını yine düşmanlara vurarak kazanabiliyoruz. Ancak olay canı basmaya gelince Hornet Knight'ın aksine hareketsiz kalarak can yenilemiyor. Bunun yerine sarmak adı verilen Bind adındaki özelliğini kullanıyor ve kendini iyileştirmek için etrafına ipek sarıyor. Bind özelliği hareket ederken, hatta havadayken anında kullanılabiliyor ve bir maske doldurmak yerine üç maske dolduruyor. Tabii bu özelliği kullanmak için ipek toplamanız gerekiyor. Az önce de bahsettiğim gibi yine düşmanlara vurarak ipek kasıyoruz. Ancak bu sefer can doldurmak için yedi kere vurmamız gerekiyor. Her bir düşmana vurduğumuzda ipek sayımızı gösteren kısımda bir çentik ilerliyor ve ipek sayımızı gösteren kısım dolarsa blind yeteneğimizi kullanabiliyoruz. Ayrıca eğer blind kullanacak kadar ipek toplarsak ipek sayımızı gösteren kısmın üstündeki yuvarlak bobin doluyor ve parlıyor. Ancak trailer'daki bazı bölümlerde bu dediğim sisteme uymayan şeyler var. Örneğin bu klipte ipek gösteren kısım doluyken üstteki yuvarlak bobin dolu değil. Ya da burada yeterli ipek topladığımızda sadece yuvarlak bobinin parlaması gerekirken iki kısım da parlıyor. Ancak yabancı bir adamdan izlediğimde adam bunlara oyunun yapımının erken aşamalarında yapılmış U I bug, yani görsel veya işlevsel bir hata diyordu ki ben de bu adamın fikrine katılıyorum. Çünkü o kadar bu sistemi destekleyen görüntüler, trailerlar izledik ve sadece iki görüntüye bakarak bu sisteme yalan demek aptallık olur.